Hepinize merhabalar arkadaşlar.
Hepinize merhaba.
Bugün Brawl Stars çekiyoruz.
Bağırma lan. Bağırma lan. Ay.
Bakın arkadaşlar, kadroma bakın.
Abi benimkini göster lan.
Ha?
Benimkini göster.
Dur bekleyin. Ömer'inkine bakalım.
Yavaş söyle.
Bakın arkadaşlar, Ömer'inki daha fazla.
Arkadaşlar bakın ben.
Ben bir hafta önce başladım arkadaşlar.
Oğlum bir hafta önce Brawl Stars'a başlıyor çocuk. Arkadaşlar bu arada bunu biz geliştirdik.
Yürü git lan.
Yani tehir girdiler.
Ha dur, ben bu oyu alıyorum elmas.
Arada doğru söyle.
Evet onlar geliştirdi.
Arkadaşlar adama 57 elmas aldık, onu da harcadı.
Ender savaşçı açılıyor. Oha, yeni karakter geliyor. Rosa.
Arkadaşlar adamın kupasına bak ya.
Lan
Gariban çocuk.
terbiyesiz.
Çift hesaplaşma oynayacağız arkadaşlar.
Afganistan. Dur lan, ben karakteri değiştireyim.
Ya doğru lan, ben yapıyorum.
Çift hesaplaşma.
Yaptım.
Gıp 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 gıp.
Do.
Arkadaşlar ayı Frank'le oynuyorum.
Arkadaşlar biz ikimiz beraber çok video çekemeyeceğiz ama pardon. İşte okullarımız var.
Oğlum bu ne lan? Rosa'nın çektiğine bak. Rosa'nın yaptığına bak.
<laughs> Adamın kostümü Allah Allah.
Biliyorum çok kötü bir kız.
Arkadaşlar Kerem Hamza'nın kardeşi hayvan gibi vuruyor.
Orada şıkkırı şimşek. Ne güzel konuşma.
<laughs>
Ya oğlum ya şey var, ölürüz. Oha lan, yendik.
Ya boşuna niye harcadım ya?
Yanlışlıkla oldu.
Benim babana sabahtan beri baba diyor ya. Arkadaşlar ben gözükmüyorum. Hayır hayır hayır.
Yanıma gel o zaman Saf. Ya yanıma gel.
Öleceğim.
Arkadaşlar Saf Ömer ölüyor. Gitme lan işte.
İkisini de öldürdüm lan.
Aferin lan. Arkadaşlar lan nasıl ikimiz de iki? En çok iyileşme.
Lan ikimiz de iki kişi. Hadi hadi ya.
İkimiz de en çok iyileşmeyiz. Ohaha. Ender, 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 Ender.
Arkadaşlar bir kere Messi sağ, Ronaldo sağ, Messi sağ, Messi sol yaptım.
Neden? Hey hey hey.
Ve efsanevi.
Aha, 50 elmas çıktı lan, yalan söyleme.
Efsanevi dedim, efsanevi dedim. Arkadaşlar işte.
Arkadaşlar ben bunu aldım, bakın bakın. Ben çok kaslıyım.
Ya yere git ya.
Aldım, hayır gerçekten aldım. Ödülünü aldım, efsanevi verdi ya bana.
Ha doğru. Ha arkadaşlar şunu aldı.
Evet aldım arkadaşlar, yalancı.
Ha, onu ben de aldım lan.
Sen bugün aldın ama ben geçen hafta aldım.
Onu da biz aldık.
Yok Akif aldı, yalancı.
Hayır.
Akif aldı.
Akif gelişti. Akif 42'ye kadar yaptı, ben bitirdim.
Neyse tamam aferin. Dur yükleri ben alayım, sen savaş.
Tamam. Adamların yüklerini ben çalacağım. Ya şurada biri var, geberti. Ama niye iki kişi birisini aldım. Sıra 8 bitti, öleceğim.
Gebereceğim.
Oğlum al lan şu şeyi.
Oğlum bak.
Dur dur Ömer, ben arkadan gideceğim. Sen kovala onu.
O öleceğim. Öldürürsün Hamza onu.
Orada eşek kara şimşek.
Öldü.
Aa.
Kaç. Ne kaçıyorum?
Dur dur, ultim var, yakalarım ben.
Hayır hayır hayır. At, öldüm. At ultiyi. Yes. Onlar onu öldürsün. Kaç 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 kaç.
Ems kaçmam lazım. Kaçamıyorum. Ah, kaçamadım.
Neyse arkadaşlar ikinci olduk.
Neyse, ikinci olduk arkadaşlar.
Eksi vermeyeceğine dua edelim.
Oo, Frank. Arkadaşlar ben şey aldım diye yani yalancı. Şimdi ben güzel oynamadım zannetmeyin yani.
Hadi.
Ben bu sefer hiçbir şey yapmadım. Şey yaptım sadece. Ben karakter değiştirdim.
Kupa yolun açıldı. Kupa yolun açıldı.
Biliyorum biliyorum.
Bir de Rosan geldi senin.
Geldi mi? Hani bakalım.
Var mı? Aa gelmemiş.
Dur bir dakika, şuradan alayım ödülümü. Of, ödülüm gel bakalım.
Hadi. Hadi oğlum ya sen yapayım. Arkadaş oldun.
Mortis oldum mu lan ben? Hı, tamam.
Olmadı pardon. Oldu mu? Olmadı.
Olmamışım.
Frank'te kal. Arkadaşlar kolta bakın.
Şu yan, ikimiz birlikte şu yanımızdakine saldıralım.
Kolta bakın.
İkimiz şu yana gel, şu yana.
Ya dur ya.
Şu yanımızdakine saldıralım, gel.
Kanka bu sefer ben yük toplayacağım, sen adam öldür.
Tamam. Ben şu yandaki köpekle savaşmak istiyorum.
Köpek.
Kopkeyle.
Şurada Edgar var.
Gel lan Tana Mike. Tana Mike gel lan buraya.
Nerede? Ha hep. Ben öldüm, iki kişiye karşı öldüm.
Ölüyorum ölüyorum. Ben ölmedim. Aa, iki kişi beni kovalıyorlar.
Gördüm. Şu an seni izliyor. Sen de öldün.
Yok, ölmeyeceğim.
Hadi. Yes be.
Geri zekalı.
Çıkma çıkma çalılıklardan.
Ha, çıkmamaya çalışıyorum.
Neyse ben doğdum. Gel lan buraya Tara.
Ey ey ya.
Gel lan buraya. Sabahtan beri kovalıyorum bir de.
Ben number one see, number one with you again.
Bak şu Edgar var ya, o da beni öldürecek.
What's that?
Hamza bir sus ya.
Gel, hadi gel şurada ultimi kullanayım. Aha köpke. Gel lan buraya köpke. Tıkke I'm a fly you table on K.
Oba. Öldüm. Arkadaşlar benden öğrenmiş.
Tonçter. Aha Edgar da ölüyor. Aha Edgar'ı da öldürdü. Monster.
Hamza bir sus ya.
Oğlum şu Nita çok kaşınıyor bu arada. Ayı al sana. Al sana.
Nita'yı ölürsen sen yoksun.
Oğlum. Ne? O kadar karakter öldürdüm lan.
Nita'yı ölürsen yoksun. Met enerji.
Uf.
Arkadaşlar işte profesyonel.
Aha.
Baba oyunda.
Oğlum ben köpeği öldürdüm lan.
Ya köpeğine.
Gerçekten.
O köpek ya.
Evet. Şunu öldürdüm ben arkadaşlar. Bir dakika göstereceğim şimdi.
Tamam ya.
Ben ne göstereceğim.
Bir kişi öldürdüm diye.
Yalancı lan. Bir kişiyi mi öldürdüm? 3 kişi öldürdüm. Şu ödülümü alayım bari, terbiyesiz. Aa bak şunu öldürdüm ben arkadaşlar.
Ya ve.
Oh, iki
Hayır ya.
Özellik güzel güzel, aksesuar severim ben.
Ben açtım bu arada.
Biliyorum.
5 arkadaşlar, 5 parmak bastım, gizemli geldi lan. Gizemli karakter gelseydi var ya ben bağırırdım. Uf, 1006. Hadi oğlum sen hazır desene ya. Çok konuşuyorsun.
Ben Mortis olayım bari. Mortas, Mortas, Mortas. Mortas ne haber Mortas? Ortak ne haber? Mortis ortak.
Arkadaşlar Hamza'nın keltoş havası.
Yürü git lan.
Arkadaşlar 100.000 aboneye, pardon neydi? 1 milyon aboneye yüzümüzü göstereceğiz. Değil mi?
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar bu arada
Hatta bu videoya 100 abone gelirse bir dahaki videoda yüzümüzü göstereceğiz ikimiz de.
100 abone mi?
100 abone ve 200 like.
Sen 200 like rüyanda aldım.
Niye lan, like çok bir şey mi?
Arkadaşlar ben böyle bir
Kaç oğlum ya, balon öldürür seni.
bal.
Balta kafa. Kaç, öldürecek seni.
Arkadaşlar sadece şeyin kanalı değil bu arada, benim de kanalım var ha.
Evet, hatta onun daha videosu var. Benim eski kanallarım da var. Hatta benim shorts videom da var.
Kaç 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 kaç.
Mortis kaç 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 kaç.
Ne yapıyor?
Lan yanlış tarafa.
Öldü. Oğlum nereye yapıyor?
Oğlum ağzına tükürdüğüm Mortis yanlış tarafa gidiyor.
Ya değiştir şu Mortis'i.
Aynen ya.
Oğlum sen Frank ol.
Frank çok yavaş.
Bo kanka bo çok güzel gerçekten.
Dur bak belki yükselteyim. Ha yok, daha yükseltemiyorum.
Tamam. Yükseltebiliyorum. Gel ver göstereyim.
Yükseltemiyorum. Ya bo burada.
Bo burada.
Ha onunla mı yükselteceğim? Tamam. Dur lan. Şey olmadık.
Tamam.
Bo mu olayım?
Hı hı. Kanka bu çok güzel.
Bu değil lan, bo.
Hayır bu diyor bunu. Ya evet hadi. Arkadaşlar merhaba. Tamam ben.
Arkadaşlar ben Shuriko'yu istiyorum. En sevdiğiniz karakteri yorumlara yazın.
Ben şöyle arkadaşlar benimki yorumlarda. Benim de kanalım var. Oradan Hamza'nın bu videosunu yapacağım. Yorumlara bakın benim en sevdiğim karakter ne?
Ömer, ben şimdi senin kanalına abone olayım, sen de benimkine ol, tamam mı?
Belki olabilir, şaka şaka olacak. Ama bir dakika oğlum şu Rico bana saldırıyor. Gebereceğim. Sen de öldün. İyi bok ettin.
Miko'dan kaç. Miko öldürür seni. Kaç Miko'dan kaç.
Ya be koş.
Oha öldü lan Miko. Ay ya neyse, dördüncü oldu.
Kaç saniye kalmıştı?
Ha bilmem. Senin iki kilin var lan, güzel aslında. Bu arada ben güzel oynayamıyorum ya.
Kanka ben bu alacağım. Bu çok güzel.
Senin Bo'nun kostümü var mı? Yok.
Var mı? Yok.
Bir de şu robot. Bir dakika lan, şu Bo nedir?
Hadi hazır.
Dur bekle, ben değiştireceğim. İkimiz de aynı karakter olamayacağım. El Primo olayım mı?
Kanka sen şey ol ya.
Ne?
Neydi? Sen
B.
bu çok bu ol. Bu çok güzel.
Ha, bunu sevmiyorum, bunu sevmiyorum.
Bu çok güzel ama.
Kız karakteri sevmiyorum ben, bunu seçeceğim.
Oğlum 8 karakter olması bir alakası yok.
Tam da ben onunla güzel oynayamıyorum valla.
88 mi çok yavaş koşuyor bir de.
Tam bir daha bir kez. Tam zaten ben bununla kaçmıyorum, savaşıyorum. Bir tur deneyelim, sonra güzel oynayamazsam Frank seçerim yani.
Tabii canım. Oğlum birazcık kazanalım eksi. Çok eksi veriyor. Ayva yedik.
Hadi bakalım yenelim. Kimler vardı lan, ben bakmadım.
Ben baktım.
Bir dakika, ben yere bir şey çizeceğim.
Ay, çok güzel bir şey çizdim.
Sen de çizsene.
Onun ne olduğunu bil. Sprey o sprey.
Biliyorum. Bunu da çizeceğim.
Ya bir sus ya, yapma.
Niyeymiş? Yerler güzel görünüyor.
Abone. Bak herkes senden bakıyor. Yapma. Hayır öldüm. Kaç. Kaç kaç. Bak kaç diyorsun.
Kaçıyor.
O bir şey de değiştir ya.
Tamam, 8 bit çok yavaş koşuyor evet.
Hep dördüncü oluyor.
Evet haklısın, 8 bit çok yavaş koşuyor ya. Ömer, bu uygulamada 15 dakikadan uzun süre çekemiyorduk.
Çekebiliyoruz.
Yemin et.
Ya Allah hadi ya.
Emin misin oğlum?
Kardeşim evet.
Ne olayım ben?
Ya istediğin oldu, hızlı bir şey seçecekler.
Emz oluyorum. Ya değiştir şu kostümü ya.
Arkadaşlar ben niye Dog'u aldım diye sorarsanız, Dog'un ultisi canı az olduğunda, ultisini kullandığında neydi? Şey mesela öldüğünde bir daha doğabiliyorsun.
Uf.
Bilmiyorum ama.
Biliyorum biliyorum. Uf, ne kadar da işe yarıyormuş ya.
Yok. Bak sen baban gitti mi?
Bir dakika bakayım. Baba! Baba! Gitmemiş. Beni bekle beni. Ya oğlum o şey çok güçlü ya, o jelibon atan.
Jelibon ata.
O çok güçlü, kaç on.
Bu mu? Benim olduğum karakter mi?
Hayır, jelibon atan bir tane var ya, mavi.
Ben daha iyiyim.
Ha, çok daha iyisin.
Ben bunun ultisi işe yarıyor.
Hani
Lan ne ara hesaplaşma oldu?
dilini dışarı çıkaran var ya.
Onu öldürdüm.
Aha, ben Em sayesinde.
Kazandık. Hayır.
İkimiz de iyi oynadık ama. Benim de bir kilim var, senin de. Oha, senin çok hasarın var ama gerçekten.
Dur lan, bu sefer ben de çok hasar vereceğim.
Arkadaşlar burada 6000 kupa olmaya çalışıyoruz. 6000 kupa olmak yerine düşüyoruz. Bu ne lan?
Arkadaşlar.
Oo Poyraz. Arkadaşlar Poyraz'dan videolarımız var.
Ya bırak.
Baksanıza kupa kasmış. 3000 kupa olmuş. 2000 kaldı lan bana. Ben çocuk senden iyi oynuyor bu arada. Senden çok karakteri var.
Yo.
İyi.
Benden iyi oynamıyor ama.
Oynuyor.
Çok bok, bok benden iyi oynuyor. Hemen de beni satıyorsun lan.
Ya bir ses lan hemen satacağım hemen ya bir dakika bir dakika kes sesini lan.
Sus lan.
Susmuyorum lan böyle.
Sus lan.
Hadi ya.
Sus lan.
Çok konuşma.
Sus lan.
Konuşma.
Sus lan.
Hadi bir sus.
Sus lan. Ya boş yapma oğlum ya. Hadi tamam, devam edelim. Emin misin bu şeyin 15 dakikadan fazla çekebildiğine?
Abo Leon geldi.
Bu maçtan sonra bitirelim mi ya? Zamanımız kalmadı arkadaşlar. Bu maçtan sonra bitiriyoruz arkadaşlar videoyu.
Niye söylüyorsun oğlum? Deli misin?
Zamanımız kısıtlandı arkadaşlar.
Tamam da niye söylüyorsun? Adamlar üzülüyor.
Neyine özelecekler oğlum ya? Sanki çok seviyorlar bizi.
Ondan sonra adamlar yazıyormuş ki abi, abi çok güzel bir çocuk. Abi, abi her gün video çek abi.
Çekemem ki.
Her gün çekemiyorlar. Her gün ben de çekemem.
Her gün 3 tane çekerim.
Ya yürü git.
Hayır. Her oynadığımda 3 videodan fazla çekerim. Arkadaşlar.
Adam deli ya. Barley gel lan buraya.
Oğlum ben bu emzde güzel oynuyorum.
Barley. Ben Barley'i öldürdüm. Şimdi iki kişiyle savaşıyoruz.
Tamam. Ben de geldim.
Gel lan buraya olsun.
Oh. Dur dur, onu bana bırak.
Yok.
Lütfen.
Hayır.
Çok az hasarım var.
Hayır.
Küserim.
Hayır. Öleceğim zaten. Adamın arkadaşı doğacak.
Allah sana kankamı bırak lan.
Arkadaşı doğdu işte.
Kankamı bırak, kankamı bırak, kankamı bırak lan.
Öldü.
Aha.
Ben öldürdüm. Yukarıda yazıyor da. En çok hasarı ben verdim.
Ne oldu? Bir dakika, babam soruyor. Ne oldu baba? Bir dakika arkadaşlar. Baba. Baba bak şu cipsi alacaksın. Bekle. İsrail markası değil arkadaşlar. Bak şu. Tamam mı? Türk markası bu.
Nerede bulacağım ya?
O arada var.
Arada var, evet, o arada var. Lan üstünden geçme.
Tamam arkadaşlar, hadi devam edelim. Arkadaşlar sizinle geçirdiğimiz zamanın sonuna geldik. Bir dahaki videolarda görüşürüz.
Abi kilitle kilitle, gel gel gel.